Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, aziz cemaat-i müslimin, şu anda musallada bulunan ve dün maden ocağı, kömür ocağı kazasında rahmeti Rahman'a kavuşan Rahman Özçelik kardeşimizin cenaze namazını hep birlikte eda ettik. Allah kabul eylesin. Rabbim cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Mekanı cennet olsun, makamı âli olsun inşallah. Göçük altında, enkazda kalan Müslüman kulların bu sebeple vefat etmiş olanlarına fıkhi olarak biz hükmen şehit diyoruz. İnşallah Rahman kardeşimiz bu mertebeye ulaşan, şehitlik mertebesine ulaşan kardeşlerimizden olur. Rabbim bu şekildeki talebimizi, duamızı kabul buyursun inşallah. Değerli kardeşlerim, vefat eden insanlarımızın ardından helalleşmek, tezkiyeleşmek, Müslümanların Müslüman üzerindeki haklarından birisidir. Rahman Özçelik kardeşimizi hali hayatında nasıl bilirdiniz? Müslüman, mümin bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul buyursun. Lütfen kendisine haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz.
Bizler de ahirete göçüp musallaya geldiğimizde ardımızdan nice kardeşlerimizi hüsnü şehadette bulunmayı ve haklarını helal etmeyi bizlere de nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımız aramızda. Duygularını almak için ben mikrofonu kendisine arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, beyefendiler, hanımefendiler, Estaizu billah, bismillah. Kullu nefsin zâikatul mevt. Thümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Şu anda musallada bulunan Rahman kardeşimizi Hakk'a uğurluyoruz. Rabbimize hamdolsun ki kendileri inşallah şehadet makamına ulaşmak suretiyle Rabbimizin sevgili Habibine komşu oluyorlar. Tabii bu işin bir güzel yanı daha var. O da bütün aile, gerek eş, gerek baba, anne, hepsi kendileriyle inşallah haşr-ı cem olacaklar. Bizim de temennimiz, Ya Rab, bizleri sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında buluştur. Ve inşallah o izde yürümeyi de bizlere nasip eyle. Rabbim yar yardımcımız olsun. Tabii Rabbime hamd ediyorum. Yani dün akşamdan bu yana yirmi dört saati bulmadan neticeye varmış olmamız bizleri bu noktada rahatlattı. Çünkü Soma'da biliyorsunuz çok uzun sürdü. Ama burada yirmi dört saati bile bulmadan kırk bir şehidimize hamdolsun ulaştık. Tabii yaralılarımız var. Onların takipçisiyiz. Ama bir şey daha söyleyeyim inşallah. Bütün kardeşlerimizin aileleri bizlere mirastır. Ve bu miraslara bizler devlet olarak sahip çıkacağız. Ve Kuyu başında da ifade ettiğim gibi gerek devlet olarak, gerek bakanlık olarak, bakanlıklar olarak hepimizin belli destekleri olacak. Bir de bizim yasal olarak vermemiz gereken destekleri de bu süreç içerisinde vereceğiz ve emanetlere de sahip çıkacağız. Tekrar tüm aileye Allah'tan sabırlar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Mekanı cennet olsun. El Fatiha.
Mutlaka buradan gitmeyiz. Buradan buradan gidelim. Şey abi. Evet arkadaşlar biraz ya, yana kayın. Yana kayın.
Arkadaşlar bir müsaade edin. Arkadaşlar bir müsaade edin. Kabloyu